Polis gelen bir ihbar üzerine yola çıktı. Harlem, New York'taki Collyer kardeşlerin taş evine vardıklarında kapı açılmıyordu. Kapı zili yoktu, telefon yoktu ve kapılar kilitliydi. Bodrum camları kırıktı ancak demir parmaklıklar yüzünden içeri girmek yine de mümkün değildi. O anda kimse bilmiyordu ama New York tarihinin en meşhur ve en ürkütücü vakalarından biri az sonra ortaya çıkacaktı. Collyer kardeşler olarak bilinen Homer ve Langley, Manhattan'da bir hastanede jinekolog olarak çalışan Herman Collyer ve kuzeni eski bir opera şarkıcısı Susie Collier'ın oğullarıydı. bin sekiz yüz seksen bir yılında çiftin ilk oğlu Homer doğdu. bin sekiz yüz seksen beş yılında ise ikinci oğulları Langley dünyaya geldi. Langley'in doğduğu sırada çift, Herman Collyer hastanede staj yaparken bir ucuz apartman dairesinde yaşıyordu. Homer ve Langley her ikisi de Columbia Üniversitesi'ne gittiler. Homer, deniz hukuku alanında bir diploma alırken Langley mühendislik ve kimya okudu. Langley ayrıca yetenekli bir konser piyanistiydi. Bir süre profesyonel olarak çaldı ve Carnegie Hall'da performans sergiledi. Ayrıca Langley, ailenin bin altı yüz doksan yediden beri cemaat üyesi olduğu kilisede aktif bir üye olarak da yer aldı. bin dokuz yüz dokuz yılına gelindiğinde Herman Collyer ailesini Harlem mahallesindeki beşinci cadde iki bin yetmiş sekiz numaradaki dört katlı bir kahverengi taş binaya taşıdı. bin dokuz yüz on dokuz yılında Herman ve Susie Collyer ayrıldılar. Doktor Collyer yeni bir eve taşınırken Susie Harlem'daki taş evde kaldı. Hiç evlenmemiş ve kendi başına yaşamamış olan Homer ve Langley anneleriyle birlikte kalmayı tercih ettiler. Doktor Collyer bin dokuz yüz yirmi üç yılında vefat etti ve oğullarına tıbbi uygulamasına ait eşyalar da dahil olmak üzere tüm mal varlığını bıraktı. Ardından kardeşler bu eşyaları Harlem'deki evlerine taşıdılar. Susie Collyer bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında hayatını kaybetti ve kardeşlere tüm mal varlığını ve Harlem'deki taş evi bıraktı. Annelerinin kaybından sonra Collyer kardeşler miras aldıkları Harlem'deki taş evde birlikte yaşamaya devam ettiler. Birkaç yıl boyunca kardeşler başkalarıyla sosyal ilişkiler kuruyor ve evlerinden düzenli olarak dışarı çıkıyorlardı. Homer hukuk pratiğine devam ederken Langley ise piyano satıcısı olarak çalışıyordu. Ayrıca her ikisi de kilisede pazar okulunda ders veriyordu. Ancak bin dokuz yüz otuz üç yılında kardeşlerin hayatını alt üst edecek olaylar başladı. Homer gözlerindeki kanamalar yüzünden görme yetisini kaybetti. Langley ise kardeşine bakmak için işini bıraktı. Böylece ikisi için toplumdan uzaklaşma süreci başlamış oldu. Zaman geçtikçe kardeşler mahalledeki değişikliklerden dolayı korkmaya başladılar. bin dokuz yüz dokuzda yirmili yaşlarındayken Harlem'a taşınmışlardı ve büyük ölçüde üst sınıfın yaşadığı bölge Manhattan'ın şık ve beyaz bir banliyösüydü. Ancak Harlem büyük buhranın ekonomik etkileri nedeniyle dramatik şekilde değişmişti. Ayrıca kardeşler bölgedeki demografik değişimden de rahatsız olmaya başladılar. Zira daha önce boş olan apartman dairelerine daha fazla siyahi Amerikalılar taşınıyordu. Kardeşlerin alışılmadık yaşam tarzıyla ilgili söylentiler Harlem boyunca yayıldı ve kalabalıklar evlerin önünde toplanmaya başladı. Bu ilgi kardeşlerin tuhaflıklarıyla birlikte korkularının da artmasına neden oldu. Gençler camlarına taş atınca pencereleri tahtalarla kapattılar ve kapıları tellerle kilitlediler. Üstelik mahallede kardeşlerin evinde değerli eşyalar ve büyük miktarda para bulunduğuna dair asılsız dedikodular yayıldı. Bunun üzerine birkaç kişi evi soymaya teşebbüs etti. Hırsızları engellemek için Langley evi dolduran eşya ve çöplerin arasına bubi tuzakları ve tüneller inşa etti. Ev kısa sürede bir labirente dönüştü. Kardeşler tavana kadar yığılmış eşyaların arasında oluşturdukları yuvalarda yaşadılar. Langley zamanın çoğunu çeşitli icatlarla uğraşarak geçiriyordu. Örneğin piyanoların içini vakumlamak için bir cihaz ve elektriği üretmek üzere uyarlanmış bir model T-Ford gibi. Ama kardeşi Homer'a da özel olarak ilgi gösteriyordu. Kardeşini besleyip yıkıyor, klasik edebiyat okuyor ve onun için piyano sonatları çalıyordu. Kardeşinin fiziksel rahatsızlıklarını diyet ve dinlenme yoluyla iyileştirmekte kararlıydı. Langley kardeşi için haftada yüz portakal, kara ekmek ve fıstık ezmesinden oluşan bir diyet hazırladı ve bu düzenin Homer'ın görme kaybını iyileştireceğine inanıyordu. Langley ayrıca gazete destelerini de biriktiriyordu. Homer için gazete saklıyorum, görme yetisini geri kazandığında haberleri takip edebilsin diye açıklıyordu. Ancak daha sonra Homer iltihaplı romatizma nedeniyle felç oldu. İki kardeş de doktorlara güvenmedikleri için profesyonel tıbbi tedavi görmeyi reddettiler. Langley'in görünüşü dağınıktı. Sarkık bir bıyığı vardı. bin dokuz yüz on tarihli bir denizci şapkası takıyordu ve yırtık pırtık giysileri iğnelerle tutturulmuştu. Langley eski püskü kıyafetler giydiğini, çünkü eğer böyle yapmazsam beni soyarlardı diye açıkladı. Langley evden yalnızca gece yarısından sonra çıkmaya başladı ve şehirden yiyecek almak için kilometrelerce yürürdü. Ayrıca çöpten yiyecek toplar ve bakkallar ile kasaplar tarafından atılmak üzere olan yiyecekleri alıp kardeşi Homer'a getirirdi. bin dokuz yüz otuzlarda Collyer kardeşlerin taş evi bakımsız kalmıştı. Telefonları bin dokuz yüz otuz yedide kapatıldı ve bir daha bağlanmadı. Çünkü kardeşler konuşacak kimseleri olmadığını söylüyordu. Kardeşler faturalarını ödemediği için bin dokuz yüz otuz sekizde elektrik, su ve gaz kesildi. Büyük evi yalnızca küçük bir gaz yağı sobası ile ısıtmaya başladılar. Bir süreliğine Langley bir araba motoru ile elektrik üretmeye çalıştı ve sularını yakınlardaki bir parkta bulunan pompadan aldı. Dış dünyayla tek bağlantıları Langley'in ürettiği bir kristal radyoydu. Hatta Langley komşuların bitişikteki evden pencerelerine bakmaya çalıştığını fark edince evi yedi bin beş yüz dolar nakit ödeyerek satın aldı. Kardeşlerle ilgili Harlem'deki söylentiler ve efsaneler yayılmaya devam ediyordu. bin dokuz yüz otuz sekizde evlerini yüz yirmi beş bin dolara bir emlakçıya satmayı reddettikleri haberi gazetede yayınlanınca daha geniş bir ilgi gördüler. Gazete kardeşlerin istifçiliğiyle ilgili bilgileri tekrarladı. Ayrıca kardeşlerin bir tür oryantal ihtişam içinde yaşadığı ve paralarını bankaya yatırmaya korkarak büyük yığınlar halinde tuttukları yönündeki mahalle söylentilerini de aktardı. Hiçbir söylenti doğru değildi. Ancak kardeşler mali açıdan iflas etmemişlerdi.
Kardeşler Ağustos bin dokuz yüz kırk ikide Tasarruf Bankası'nın üç yıldır ipoteklerini ödemedikleri için kardeşleri evden çıkarmakla tehdit etmesiyle yeniden medyanın dikkatini çekti. Kasım bin dokuz yüz kırk ikide Tasarruf Bankası tahliye işlemlerine başladı ve eve bir temizlik ekibi gönderdi. Langley işçilere bağırmaya başladı. Bunun üzerine komşular polisi çağırdı. Polis ön kapıyı kırarak eve girmeye çalıştığında yerden tavana kadar yığılmış çöplerden oluşan devasa bir duvarla karşılaştı. Langley'i yığının ortasında kendisinin açtığı bir açıklıkta buldular. Langley hiçbir yorum yapmadan altı bin yedi yüz dolarlık bir çek düzenleyerek mortgage'ı tek seferde tamamen ödedi. Langley bu olaylar sırasında medyanın ilgisiyle birlikte birkaç defa röportaj verse de dışarıdan gelen incelemelerden kaçınıyordu. Yalnızca geceleri evine girenlere karşı suç duyurusunda bulunmak, yiyecek almak veya ilgisini çeken eşyaları toplamak istediğinde ortaya çıkıyordu. yirmi bir Mart bin dokuz yüz kırk yedide anonim bir ihbarcı polisi arayarak kardeşlerin evinden çürüme kokusu geldiğini bildirdi. Hemen bir devriye memuru gönderildi. Ancak müdahale eden memur başlangıçta eve girmekte zorlandı. Sonunda yedi kişilik bir acil durum ekibi yolunu tıkayan tüm çöpleri çekip aşağıdaki sokağa atmak zorunda kaldı. Taş binanın giriş holü sayısız eşya ve diğer çöplerle tamamen doluydu. Bir devriye memuru nihayet ikinci kattaki bir yatak odasının penceresinden içeri girdi ve pencerenin arkasında yine birçok eşya ile karşılaştı. beş saatlik kazı çalışmasının ardından Homer Collier'ın bedeni tavana kadar yığılmış kutular ve gazetelerle çevrili bir girintide bulundu. Adli tıp uzmanı Homer'ın kimliğini doğruladı ve yaklaşık on saat önce hayatını kaybettiğini belirtti. Homer açlık ve kalp hastalığı nedeniyle vefat etmişti. Polis ilk olarak Langley Collier'ın anonim ihbarı yapan kişi olduğunu ve polis gelmeden önce evden kaçtığını düşündü. Daha sonra Langley'in Atlantic City'ye giden bir otobüste görüldüğü yönünde söylentiler yayıldı. Bu raporlar polisi toplam dokuz eyalete kadar yönlendirdi. Bu sırada polis kardeşlerin yığından oluşan evini temizlemeye devam etti ve evden onlarca ton çöp ve hurda çıkarıldı. Yaklaşık iki bin kişi temizlik çalışmasını izlemek için evin dışında toplandı. sekiz Nisan bin dokuz yüz kırk yedide Langley Collier'ın bedeni Homer'dan yaklaşık üç metre uzaklıkta bulundu. Langley, paslı yatak yayları ve bir çekmeceli dolapla kaplı altmış santim genişliğindeki bir tüneldeydi ve bir bavul, gazete desteleri ve üç metal ekmek kutusu ile örtülüydü. İhbarcının bildirdiği kokunun asıl kaynağı olan bedeni kısmen fareler tarafından zarar görmüştü. Adli tıp uzmanı Langley'in dokuz Mart civarında yaşamını yitirdiğini tespit etti. Polis, Langley'in felçli kardeşine yiyecek götürmek için tünelde sürünürken yanlışlıkla kurduğu bir bubi tuzağına takılıp yığınların altında kaldığını tahmin etti. Vefat nedeni boğulmaya bağlandı. Collyer kardeşlerin taş evinden yaklaşık yüz yirmi ton eşya, hurda ile çok miktarda çöp çıkarıldı. Evden çıkarılan eşyalar arasında bebek arabaları, bir silah koleksiyonu, kamera ekipmanı, yirmi beş binden fazla kitap, yüzlerce metre kullanılmamış ipek ve diğer kumaşlar, saatler, on dört piyano gibi sayısız eşyalar vardı. Homer'ın yakınında polis ayrıca toplam üç bin yedi dolar içeren otuz dört banka hesap cüzdanı buldu. Evde bulunan sıra dışı eşyalardan bazıları müzede sergilendi. Ama eşyaların çoğu değersiz görülerek atıldı. Kurtarılabilir eşyalar açık arttırmada yaklaşık iki bin dolara satıldı. Kardeşlerin toplam mirası doksan bir bin dolar olarak değerlendirildi ve bunun yirmi bin dolarlık kısmı mücevherler, nakit, menkul kıymetler gibi kişisel mülkiyetti. Günümüzde bu miktar yaklaşık bir buçuk milyon dolara eşdeğer. Çoğu birinci ve ikinci kuzenlerden oluşan elli altı kişi miras üzerinde hak iddia etti. New York Mahkemesi yirmi üç hak sahibinin mirası eşit olarak paylaşmasına karar verdi. Taş ev ise uzun süredir bakımsız olduğu için çürümeye başlamıştı. Çatı akıyor, bazı duvarlar çökmüş ve altındaki odalara tuğla ile harç dökülüyordu. Ev Temmuz bin dokuz yüz kırk yedide güvensiz ve yangın tehlikesi olarak nitelendirildi ve aynı ay yıkıldı. bin dokuz yüz altmışlardan bu yana eski Collyer evinin bulunduğu yer kardeşlerin adını taşıyan küçük bir park olarak hizmet veriyor. O dönemlerde Collyer sendromu terimi bu tür tuhaf toplama davranışlarını tanımlamak için kullanılıyordu. New York'taki birçok çocuk ebeveynleri tarafından odanı temizle yoksa Collyer kardeşler gibi olursun diye uyarılırdı. Günümüzde ise New York itfaiyecileri çöplerle dolu bir daireye gelen acil çağrılara hala Collyer Malikanesi adını veriyor. Collyer kardeşleri bu hale getiren neydi? Nedeni tam olarak bilinmese de New York tarihinde onların trajik hikayesi hala hatırlanmaya devam ediyor.